Eğitimden sağlığa, sanattan siyasete, spordan magazine, ekonomiden teknolojiye. Dünyada ve Türkiye'deki gelişmelerin yer aldığı Medya yirmi dört her yerde.
Odağına serdim hali, odağına serdim hali, boyuni reyhan dali vay, boyuni.
Efendim güne haberin olduğu her yerde olmayı sürdürüyoruz. Türkiye çok önemli ve ciddi bir pandemi sürecinden geçerken pandemi sürecinden en çok etkilenen sektöre indi Medya yirmi dört ekibi. Yani esnaf, yani ticaret yapan e, kesim şu an ne yapıyor? Günü nasıl geçiriyor? Siftah edebiliyorlar mı? Edemeden mi kapatıyorlar? Yoksa gerçekten işler nasıl? E, her mekanda olması gereken bir sektördeyiz. Halıcılık sektöründeyiz. Çünkü e, evimizin her köşesinde, her odasında, belki de her e, odasının önünde bir halı var. Halı bizim hayatımızın vazgeçilmez bir parçası, e, bir eşyası diye düşünüyorum. Bu nedenle de halıcılık sektörüne inelim dedik. Ankara'yı bilenler şunu fark edebilirler. Ankara'dan Ankara dışına hava yoluyla giden herkes eminim ki Aydınlıkevler protokol yolundan geçmiştir. O yolun üzerinde tabii ki Esenboğa Havaalanı'na derken sağ tarafta Aydınlık Evler'de önemli bir mekan var. İşte burası o mekan. Yani Akyurt Halıcılık. Evet, Akyurt Halıcılık'ı biz bugün ekrana getireceğiz. Efendim içeride öncelikle selamun aleyküm, hayırlı işler diyelim.
Hoş geldiniz. Aleykümselam.
Arif Bey nasılsınız?
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Teşekkür ederim. İyiyim abi. Siz de iyisiniz inşallah.
Çok teşekkür ederim. Arif Özdemir işletme sahibi, kurucu, e, halıcılığın kurucusu, yirmi beş yıldır da bu işi yapmaya çalışıyor.
Arif Özdemir. Evet. Evet. Aynen.
Hayırlı cumalar diliyorum.
Allah razı olsun. Size de hayırlı cumalar abi.
Arif Özdemir yirmi beş yıldır bu işi yapıyor.
Evet.
E, Arif Bey işler nasıl?
İşler daha önceleri iyiydi ama şimdi pandemi dolayısıyla piyasalar biraz sancılı. Biraz değil, tam sancılı yani.
Tamamen iki senedir siz de bu sıkıntı yaşıyor musunuz?
İki senedir bizde herkeste var yani bütün piyasada var.
Tüm sektörde var.
Yani bütün sektörde.
Bütün sektörlerde var.
Şu an sadece gıda haricinde bütün sektörde var. Bitti gıdada zaten şey var.
Şimdi tabii Arif Bey halıcılık yapıyor ama halıcılıktan da öte aslında çok böyle ilgili, e, çok çeşit halılara sahip.
Evet.
Hemen hemen hepsi makine halısı.
Hepsi makine halısı. Evet.
Son yıllarda ilgi arttı mı?
Halıya mı?
Pandemi hariç diyelim. Pandemiden önceki dönemde halıcılığa ilgi nasıl efendim?
Halıcıya ilgi her zaman var. Çünkü halıya ihtiyaç her zaman var.
Ha, halıya ihtiyaç her zaman var.
Yani. Yani.
Çünkü üzerinde <laughs> yaşıyoruz değil mi?
Yani. E tabi adam e, yeni ev alıyor, halı döşemesi gerekiyor.
Evet.
Koltuk alıyor, halı alıyor, kilim alıyor yani.
Halı döşemesi gerekiyor tabii. Mesela şöyle yürüyelim Arif Bey.
Evet, evet.
Şunlar ne halısı?
Bunlar makine halısı, altı kaymaz tabanlı e, pufidik halı diye geçiyor bunlar. Bu sene bunlar moda.
Altı kaymaz pufidik halı.
Evet, düz. Evet.
Peki şu duvardaki
Bunlar da e, Rugby'nin, e, bunlar da altı kaymaz çocuk halısı bunlar.
çocuk halısı.
Bunun, Bahariye'nin, Dinarsu'nun e, halıları bunlar.
Aa, e, Türkiye'nin en kaliteli halı firmalarının koyunlu, Bahariye, Dinar su var mı?
Makine halısı bunlar. Evet, Koyunlu, Bahariye, Dinarsu, efsane.
Yol halısı, duvar halısı falan gibi.
Ya, halının çeşidi şöyle, e, bir antreler mutfak için e, kesmetler tarzı dediğimiz e, yolluklar var. Salon halısı için ayrı şeyler var. Onlar da genellikle göbekli oluyor. Yani öyle yani antrelere, mutfağa e, genellikle spor tarzı yolluklar alıyorlar. Salona ise daha ağır tarzda alıyorlar.
Size spor tarzı yolluklar da var galiba.
Tabii tabii şunlar spor tarzı olanlar.
Bakalım ekrana bakarak. Heh, çok güzel.
Şunlar spor tarzı dediklerimiz. Şöyle. Bunlar ölçüye göre kesildiği için kesildiği belli olmuyor. Şu klasik halı misal.
Hangisi?
Bu salon için bunlar salon tarzı.
Klasik. Ha, bu kaç metrekare?
Bu üç altmış sekiz metrekare. Yani normalde halk dilinde buna dört metrekare diyorlar.
Ha, dört metrekare halı.
Evet. Ama evet.
Mesela bu ne kadar?
Bunun fiyatı aşağı yukarı bin lira civarında.
Yaklaşık, yaklaşık, yaklaşık diyelim, yaklaşık.
bin lira civarında. Evet.
Geçen sene ne kadardı?
Geçen sene bu halının aynısı altı yüz lira civarındaydı. Halıya e, dolar, euro arttığı için halıya baya baya bir zam geldi.
Buyurun.
Yani.
Doların artması tabii ki sizin sektörü de etkiledi.
Tabii. Bunun ham maddesi dışarıdan geliyor. Yani.
Ham maddesi dışarıdan geldiği için de pahalı.
Evet. Evet. Aynen öyle.
Peki devam edelim. Şu mesela duvardaki halı çok güzel çizgili, asılı olan Arif Bey.
Evet.
O ne halısı? Asılı olan.
Bu da Bahariye'nin halısı. Bunun yüzde ellisi bambu, yüzde ellisi akriliktir.
Bahariye'nin.
Evet.
Bambu ne demek, akrit ne demek?
Bambu, bambu ağacının lifinden yapılıyor onun ipliği.
Öyle mi?
Ayrı, evet. Özel iplik.
Akrit
Akrilik de elyaftan yapılıyor. Evet.
elyaftan yapılıyor.
Evet.
Peki Arif Bey, sonlara doğru yaklaşıyoruz. Aslında çok sıcak bir ortamdayız. Halılarda olunca siz de sıcaklığınız, esnaflığınız yüzünüze yansıyor.
Eksik olmayın abi. Allah razı olsun. Eksik olmayın.
Allah hayırlı işler nasip etsin.
Amin inşallah abi inşallah.
Tabii ki amacımız, hedefimiz esnafımızın her gün daha iyiye gitmesini sağlamak. Bunun için de sektördeki sıkıntıları ekrana getirmek de bizim görevimiz değerli izleyiciler. Arif Özdemir yirmi beş yıldır bu işe emeğini harcamış. Hatta şu an üniversitede okuyan öğrenci de oğlu da yardım ediyor kendisine, değil mi?
Aynen öyle. Aynen öyle. Evet.
Hayat devam ediyor.
Vatandaşın Akyurt Halı'dan halı alması için, seni tercih etmesi için bir önemli sebep söyleyebilir misin? Neden seni tercih etsinler?
Abi öncelik e, istediği ölçüde her ölçüde yapıyoruz. Evinin ölçüsü büyük olur, küçük olur.
O çok önemli. Bir daha te.
İstediği her ölçüde yapıyoruz. Yani.
Şimdi diyelim ki benim evde e, salon otuz metrekare örneğin, gelip ölçüp yapıyorsun.
Evet. Ölçüsüne misal salon için değil, misal antreler için misal normalde standart yolluklar üç metre iki metre. Adamın antresi diyelim altı metre. Biz altı metre tek parça yapabiliyoruz.
Yapabiliyorsun. Bu özellik bir.
Evet, evet, evet.
İki, kalite.
İkincisi kalitemiz var. Hizmetimiz iyi yani gününde sözümüzün neyse gününde biz teslimatımızı yaparız. Yani gece on ikide olsa o günü o ürün teslim olacak.
E, peki e, ekonomik mi halıların?
Ee, şu an dört metrekare iki yüz elli milyona dört metrekare halımız var. Yani iki yüz elli T L'ye.
dört metrekare iki yüz elli T L, altı metrekare
Evet. altı metre dört yüz doksan dokuz T L'ye halı var. Ki şu an piyasada böyle bir fiyat yok. Üstelik akrilik bunlar. Şey değil, polyester değil yani.
akrilik. Ee,
En küçük halı e, yani seksene bir ellidir. O da yani yatak odalar için kullandıkları seksene bir elli.
o da var sizde.
seksene bir elliden tut da sonsuz. Yani bu halı sonsuz abi.
Peki e, düğün sezonu açılması işler artıyor mu?
Düğün sezonu açıldığında illaki artıyor ama şu an düğün yok piyasada.
Etkiliyor mu? Yok. Yani ben geleceğe yönelik umutlu musunuz?
Yani.
O yüzden sordum.
Tabii canım, e, inşallah pandemi şey olursa, bir yana olursa e, iyi şeyler olacak.
Peki. Peki.
Kesim var.
Ankara'nın her yerine gönderilir de.
Tabii her yerine gönderirim Ankara'nın.
Şimdi adam Çankırı'dan aradı. Dedi ki bana beğendim bu haberi gördüm.
Kargoyla göndeririz.
Haberi izledim.
Evet.
Arif Bey ben bir halı istiyorum. Şu kadar metrekare. Nasıl yardımcı olacaksın?
Abi e, kargoyla göndeririz, sıkıntı yok.
Ha, Türkiye'nin her yerine buradan kargoyla halı gönderilebiliyor.
Kargoyla göndeririz. He. Tabii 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 canım, sıkıntı yok.
Onu demek istedim.
Sıkıntı yok.
Evet, evet hizmette sınır yok diyor. <laughs> Arif çok teşekkür ediyoruz.
Kesinlikle. Bir şey değil abi.
Ee, bize zaman ayırdın.
Allah razı olsun.
Sevgili Arif Özdemir, Akyurt Halı'nın işletme sahibi efendim. Ankara Esenboğa Havaalanı yolunda önemli bir mekan, değerli bir halıcı, e, ne diyoruz? Halıcılık mağazası burası değil mi?
Halı mağazası, halı dünyası.
Akyurt Halı mağazası. Efendim gördüğünüz ekrana getirdik. Pandemide vatandaş yaşamaya gayret ediyor. Esnaf da tabii ki her sabah dükkanını açıyor, akşam uygun vaktine kapatıyor.
Aynen. Aynen. Evet. Evet.
Umutluyuz geleceğe yönelik e, işlerin de artacağına dair.
İnşallah pandemi bir yana iyi olursa iyi olacak.
Eğer halıya ihtiyacınız varsa bugünlerde ekonomik halı arıyorsanız, kaliteli arıyorsanız. Gel böyle. Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim abi.
Kendisine verdiği ayrıntılı bilgi.
Eksik olmayın.
Efendim haberin olduğu her yerde olmayı sürdüreceğiz.
Allah razı olsun.
Ekrana getirdiğimiz Akyurt Halı Ankara Esenboğa Havaalanı yolunda hizmette efendim vatandaşlarını bekliyor, müşterileri bekliyor diyoruz.
Evet. Aynen öyle bekliyoruz İnşallah.
Çok teşekkür ediyoruz. Bir sonraki konu ve konuklarla görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Allah razı olsun. Sağ olun. Ayağınıza
Odana serdim hali, odana serdim hali, boyuni reyhan dali vay. Boyuni reyhan dali vay. Gören maşallah desin, gören maşallah desin. Kimin var böyle yari vay? Kimin var?